Kalsiyum artı iki iyonu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kalsiyum artı iki yüklü bir tanecik. Nükleon sayısını kırk olarak bize vermiş. Proton sayısını yirmi olarak vermiş. Proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarasını vereceği için nötron sayısı da yirmi yapar. Şuradaki tanecik nötron sayısı, şuradaki tanecik bize proton sayısını veriyor. E, proton sayısı da yük ile elektron sayısının toplamına eşittir. Onun için elektron sayısı da on sekiz yapar. on sekiz artı iki eşittir yirmi. Şuradaki tanecik ise elektron sayısını vermektedir. Dolayısıyla protonla nötronlar birbirine eşit, elektronlardan daha fazladır. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. P eksi üç iyonu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Fosfor elementi eksi üç yüklü, nükleon sayısı kütle numarası otuz bir, proton sayısı on beş. Proton artı nötron eşittir nükleon sayısı, yani kütle numarası. Dolayısıyla nötron sayısı on altı çıkar. Nötron sayısı on altı, proton sayısı on beş. Proton sayısı ise arkadaşlar elektron sayısı artı yüke eşit olacak. Onun için elektron sayısı da on sekiz olur. on sekiz eksi üç eşittir on beşi verir. Bu değer de elektron sayısıdır arkadaşlar. Elektron sayısı nötron sayısından daha büyük, nötron sayısı da proton sayısından daha büyüktür. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İzobar atomlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İzobar atomlar kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olan taneciklere denir. Örneğin kalsiyum yirmi, kütle numarası kırk. Örneğin potasyum on dokuz, kütle numarası kırk. Gördüğünüz gibi proton sayıları birbirinden farklı, kütle numaraları aynı olan tanecikler izobar taneciklerdir. Kütle numaraları aynıdır, proton sayıları farklıdır. Fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Bir taneciğin kimyasal özelliğinin aynı olabilmesi için proton sayısı ile elektron sayısının aynı olması gerekiyor. Bunların proton sayıları farklı olduğu için kimyasal özellikleri de farklıdır. Fiziksel özelliklerin tamamen birbiriyle aynı olabilmesi için proton sayılarının, nötron sayılarının ve elektron sayılarının tamamen birbiriyle aynı olması gerekiyor. Bunların nötron sayıları farklı, proton sayıları farklı, elektron sayıları farklı. Dolayısıyla fiziksel özellikleri de tamamen birbirlerinden farklıdır. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. yirmi bir protonu, yirmi dört nötronu ve on sekiz elektronu bulunan bir tanecik için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen bu taneciğimizin verilen değerlerini yazalım arkadaşlar. yirmi bir tane protonu bulunuyormuş. Proton sayısı aynı zamanda atom numarası, aynı zamanda çekirdek yükü demektir. yirmi dört tane nötronu bulunuyormuş. yirmi dört adet nötronu buraya yazdık. on sekiz adet de elektron şuraya yazılır arkadaşlar. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısını verir. Dolayısıyla bu taneciğin iyon yükü artı üçtür. üç artı on sekiz eşittir yirmi bir yapar.
E, proton sayısı artı nötron sayısı eşittir nükleon sayısı veya kütle numarasını verir. Kütle numarası da kırk beş yapar. Tanecikte e, X atomunda tanecikleri yazmış olduk arkadaşlar. Atom numarası yirmi birdir ifadesi doğrudur. İyon yükü artı üçtür ifadesi doğrudur. İyon yükümüz artı üçtür. Kütle numarası kırk beş ifadesi de doğrudur. Kütle numarasını kırk beş bulduk. Çekirdek yükü artı üçtür ifadesi yanlıştır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Çünkü çekirdek yükü demek arkadaşlar proton sayısı demektir. Bu atomun çekirdek yükü artı yirmi birdir. Nükleon sayısı da kütle numarasıyla aynı şey demekti. O da kırk beş yapıyor. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Magnezyum artı iki iyonuna ait niceliklerinden hangileri hesaplanabilir? Magnezyum artı iki artı iki iyon yükü demektir arkadaşlar. Verilen on iki rakamı proton sayısı, çekirdek yükü veya atom numarası olarak adlandırılır. Dolayısıyla proton sayısı hesaplanabilir. Soruda bize verilmiş. E, iyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısını verir. Dolayısıyla bu taneciğin elektron sayısı on çıkar. Elektron sayısı da hesaplanabilir. Kütle numarasını hesaplayabilmek için ise nötron sayısını bilmemiz gerekiyor. Proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarasını verecektir. Nötron sayısı bilinmediği için kütle numarası da hesaplanamaz. Sorumuzun doğru cevabı bir ve üç C şıkkıdır arkadaşlar. X artı üç iyonu ile Y eksi üç iyonu eşit sayıda elektron içermektedir. Y atomunun nötron sayısı proton sayısından bir fazla olduğuna göre Y atomunun kütle numarası kaçtır? X'in bize proton sayısı yirmi bir olarak verilmiş. Artı üç yüklü iyon. Dolayısıyla arkadaşlar elektron sayısı iyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısını vereceği için elektron sayısı on sekiz yapar. Y eksi üç taneciği ile X'in elektron sayıları birbirine eşitmiş. Y'nin de elektron sayısı on sekizdir. İyon yükü artı elektron sayısı proton sayısını vereceği için Y'nin proton sayısı on beş yapar. Y atomunda ise nötron sayısı proton sayısından bir fazlaymış. O zaman nötron sayısı da on altı yapar. Proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarasını vereceği için Y'nin kütle numarası otuz bir yapar. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. X artı üç iyonu X eksi bir iyonuna dönüştüğünde niceliklerin değişimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar atomlar elektron verdikleri zaman verdikleri elektron sayısı kadar artı yüklenirler. Elektron aldıkları zaman da aldıkları elektron sayısı kadar eksi yüklenirler. Yani atomların iyon haline geçerken elektron sayılarında değişim olur.
Çekirdek yüklerinde herhangi bir değişim olmaz. Çekirdek yükü yani proton sayısı değişmez arkadaşlar. Nötron sayıları da, nötronlar da çekirdekte bulundukları için nötron sayılarında da herhangi bir değişiklik olmaz. Nötron sayıları da değişmez. X artı üç yüklü tanecik ne demektir arkadaşlar? üç tane elektron vermiş demektir. Bu X eksi bir yüklü taneciğe dönüşebilmesi için dört adet elektron alması gerekiyor. Elektron aldığı için de çekirdekte bulunan protonların elektronlara uygulayacağı çekim kuvvetleri azalır, çap artar. Dolayısıyla atom çapı artacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. X eksi iki iyonu Y N iyonuna iki elektron verdiğinde her iki iyonun yükleri eşitleniyor. Buna göre N değeri kaçtır? X eksi iki taneciğimiz Y üzeri N taneciğine iki tane elektron veriyor. iki tane elektron veriyor. Elektron veren tanecikler verdikleri elektron sayısı kadar artı yüklenirler. Dolayısıyla X iki tane elektron verdiği için artı iki yüklenecektir. Elektron alan tanecikler de aldıkları elektron sayısı kadar eksi yüklenirler. Y de iki elektron aldığı için eksi iki yüklenecektir. Bu durumda yükleri birbirine eşit olduğuna göre n eksi iki eşittir eksi iki artı iki yani sıfıra n eşittir artı ikiye ulaşırız arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. S O dört eksi iki iyon için niceliklerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar birden fazla elementin bir araya gelerek oluşturduğu iyona kök denir. Burada da sülfat kökünü görüyoruz. Bir tane kükürt atomu dört tane oksijen atomuyla birleşmiş ve iki tane de elektronu dışarıdan alarak sülfat kökünü oluşturmuşlardır. Bunların çözümünde arkadaşlar şurayı S O dördü X taneciymiş gibi düşünebilirsiniz. X eksi iki iyonu gibi bunu düşünebilirsiniz. Şuraya proton sayısını, şuraya elektron sayısını, şuraya nötron sayısını, şuraya da kütle numarasını yazmış olacağız. Fakat bunları yazarken dikkat etmemiz gereken bunun yapısında bir tane kükürt, dört tane de oksijen atomu olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. O zaman şöyle büyük bir x eksi iki yazalım, o onlara dikkat ederek. Şimdi proton sayısını hesaplayalım. Proton sayısını hesaplarken bir tane kükürt atomu var. Proton sayısı on altı. dört tane oksijen atomu var. Bir tanesinin proton sayısı sekiz. sekiz çarpı dörtten otuz iki, kırk iki, kırk sekiz. Dolayısıyla toplam proton sayısı kırk sekizdir. Buradaki taneciğin elektron sayısı da nasıl hesaplanıyordu arkadaşlar? Proton sayısı elektron sayısı artı iyon yükünden hesaplanıyordu. O zaman elektron sayısı elli yapar. Buradaki taneciğimizin bir numaralı ve iki numaralı öncüllerimiz doğrudur.
Nötron sayısını da hesaplamamız gerekiyor kütle numarasını bulabilmek için. E, nötron sayısı kükürdün on altı tane nötronu var. Oksijenin de sekiz tane nötronu var. sekiz çarpı dörtten nötron sayısı da kırk sekiz yapar. E, kırk sekiz de şuraya yazdık. Proton artı nötron eşittir. Kütle numarasını verecekti. seksen doksan altı yapar. Buradaki taneciğin toplam olarak kütle numarası. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve iki C şıkkıdır arkadaşlar. Bu olaylar sonucunda elektron sayılarında meydana gelen değişim aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar tanecikler verdikleri elektron sayısı kadar artı yüklenirler, aldıkları elektron sayısı kadar eksi yüklenirler. X atomu X eksi üç taneciğine dönüşüyor ise eksi yüklendiği için elektron alır, elektron sayısı artar. Birinci öncülde elektron sayımız artar. İkinci öncülde Y eksi bir iyonu Y artı iki iyonuna dönüşüyor. Artı yüklü taneciğe dönüşüyor. Eksi yüklü tanecikten dolayısıyla ne yapması gerekiyor? Elektron vermesi gerekiyor. Çünkü tanecikler verdikleri elektron sayısı kadar artı yüklenirler. Bundan dolayı da elektron sayısı azalır. Ee, üçüncü öncülde ise Z artı üç iyonu Z artı bir iyonuna dönüşüyor. Artı üç artı bir artı üç daha büyük ne yapmış oldu? Elektron almış oldu arkadaşlar. Yani Z artı üç iyonu arkadaşlar iki tane elektron alırsa aldığı elektron sayısı kadar eksi yükleneceği için eksi iki yüklenir ve ne yapar? Z artı bir taneciğine dönüşür. Elektron sayısı artmış olur arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki taneciklerden hangisinin katyon olduğu kesindir? Katyon demek arkadaşlar elektron veriyor demek. Tanecikler verdikleri elektron sayısı kadar artı yüklenirler. Artı yüklü taneciklere de katyon denir. X on birde elektron alışverişi gerçekleşmemiş. Dolayısıyla nötr halde elektron sayısı da on birdir. Nötrdür, katyon değildir. Y proton sayısı on bir, elektron sayısı on olarak verilmiş. Proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü olacağı için iyon yükünün de artı bir olması gerekiyor. Katyon olduğu kesindir. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Z on yediye on sekiz olarak verilmiş. Proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü olacağı için iyon yükünün eksi bir olması gerekiyor. Anyondur. Ee, T'de ise arkadaşlar T proton sayısı dokuz, elektron sayısı on olarak verilmiş. Proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü olacağı için eksi bir yüklü anyondur. Yanlıştır. Q'da ise arkadaşlar Q'da ise proton sayısı sekiz, elektron sayısı on olarak verilmiş. Proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü olacağı için iyon yükü de eksi ikidir. Yani anyondur. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Nükleon sayıları aynı olan iki farklı atomun verilenlerden hangilerinin farklı olduğu kesindir. Nükleon sayıları aynı, proton sayıları farklı olan bu taneciklere izobar tanecikler deniliyordu. Hemen örnek olarak verebilirim. Potasyumun proton sayısı on dokuz, kütle numarası kırk. Kalsiyumun proton sayısı yirmi, kütle numarası kırk. E, potasyumun dolayısıyla nötron sayısı yirmi bir, kalsiyumun nötron sayısı yirmi. Gördüğünüz gibi nükleon sayıları yani kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olan iki tanecik. Farklı olduğu kesindir. Proton sayılarının farklı olduğu kesindir. Çünkü farklı atom diyor zaten. Farklı atomların proton sayıları farklıdır. Elektron sayıları bunlar atom dediği için nötr halde alacağız. yirmi, on dokuz tane ve yirmi tane olur elektron sayıları. Elektron sayıları da farklıdır. Nötron sayılarının farklı olduğunu zaten göstermiştim. Doğru cevabımız bir, iki, üç E şıkkıdır arkadaşlar. Bir X taneciği bir elektron aldığında verilenlerden hangilerinin doğruluğu kesindir? Arkadaşlar bu X taneciğinin atom ya da iyon olduğu hakkında bize bilgi verilmemiş ve kesinlik soruluyor. Dolayısıyla tanecikler aldıkları elektron sayısı kadar eksi yüklenirler. Eğer atomsa bir tane elektron aldığında eksi bir yüklenir. Dolayısıyla anyon haline dönüşür ifadesi doğru olur. Fakat artı üç yüklü bir tanecik ise bir tane elektron aldığı için eksi bir yüklenecektir. Sonuçta X artı iki katyonuna dönüşür. Onun için birinci öncül doğru değildir. Çekirdeğin çekim gücü artar. Çekirdeğin çekim gücü demek çekirdekte protonlar artı yüklüdür arkadaşlar. Bu protonların çekim güçleri vardır. Proton sayısı arttığında çekirdeğin çekim gücü artar. Dolayısıyla her ikisi de X atomundan oluşan tanecikler olduğu için proton sayılarında bir değişim yoktur. Onun için çekirdeğin çekim gücü değişmez. Bu ifade de yanlıştır. Hacmi artar ifadesi elektron aldığı için arkadaşlar protonların elektronlara uygulayacağı çekim kuvveti azalır, hacim artar. Hacim artar ifadesi kesinlikle doğrudur. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.